Tabi e, milli piyango ve benzeri oyunlar, kumar oyunlar, bunlar zaten dinen haram olduğu ayet-i kerime ile sabittir. Tabi haram olan her şey e, topluma da, fertlere de mutlaka zararları vardır. Çok insan vardır, kendilerini bu çeşit oyunlarla aldatıp ailelerini yok etmişler. Darmadağın edip bütün hayalini, bütün şeylerini emeksiz bir mülk, bir sermaye elde etmek için bu kumar, bu tür kumarlara yönelmişler. Dolayısıyla e, kumarın bulunduğu bir toplum e, huzur olmadığı gibi bu toplum hiçbir şekilde e, feraha da yükselmesi mümkün değildir. Tabi bu yılbaşı gibi geceler İslam'la hiçbir alakası yoktur. Bu Hristiyanlara ait bir gece olduğundan dolayı e, en güzeli şöyle geçirmektir. Müslümanlar bu gecenin farkında olmamaları gerekiyor. Yani her gece gibi bu geceyi de böyle geçirecek. Yani efendim hani bazı toplumlarda, İslami toplumlarda şöyle o gecede oturup dua ediyorlar, zikir ediyorlar. Buna da gerek yoktur. Bu gece sıradan bir gece, sadece o kutlamalardan uzak, kendilerince normal, rutin bir gece nasıl ise o geceyi öyle geçirmeleri gerekiyor. Tabii ki bu e, internet ortamı çok büyük bir tehlikedir. Şöyle diyebiliriz, bu e, Hristiyan alemi, Yahudi alemi her dönemde olduğu gibi Müslüman alemi üzerine büyük bir oyun sergiliyor. Onları dinlerinden, kültürlerinden, e, varlıklarından alıkoymak için ellerinden ne geliyorsa bunu yapmaya çalışıyorlar. Şimdi en büyük fırsat bu sosyal medya, yani internet ortamı. Bu rahat bir şekilde her gencin ruhuna girebiliyorlar. Dolayısıyla e, son e, on yirmi yıldır e, bu internet aracılığıyla İslami gençlik sadece Türkiye değildir. Bütün İslam aleminde e, öyle bir şekilde zarar vermişler ki belki o eski misyonerlerin yaptıkları e, zararlar o kadar değildir. Çünkü her eve girmiş, her insanın cebine, e, evine, her yerine girmiştir. Dolayısıyla e, böyle bir e, fitne hiçbir zaman bu kadar İslam aleminin e, içerisine girmemiştir. Bunu önlemek nasıl olur? Bunu önlemek evvela E, kamu bazında, yani devlet evvela buna bir el atmalıdır. Çünkü e, devletin gücü, devletin yaptırımı e, herkesten daha fazla etkilidir. Sonra sivil toplum kuruluşları, sonra İslami cemaatler, e, bireyler, bunlar özellikle bunu kendi gündemlerine almaları gerekiyor. Kendi gündemlerine aldıkları zaman bununla mücadele etmek için ellerinden ne geliyorsa yapmaları gerekiyor. Yani bunu oturup müşavere edecekler, istişare edecekler. Ne yapılmalıdır? Bunu önlemek için, bu zararlardan Müslüman gençliği kurtarmak için ne lazım ise bunu mutlaka yapılması gereken ne ise bunu gerçekleştirilmelidir. E, tabii ki Batı hiçbir zaman Müslüman alemini istemez. Yani bu zaten Kur'an-ı Kerim'in Müslümanları ikaz ettiği e, şeylerden bir tanesidir. Tabii biz zaman zaman Avrupa'ya e, yöneliyoruz, Avrupa istiyoruz, Avrupa'ya böyle e, kardeş olmaya çalışıyoruz biz Müslüman insanlar olarak. Ama Kur'an-ı Kerim'in dediğine göre Avrupa topluluğu, yani küfür topluluğu hiçbir zaman e, İslam topluluğunu istemez. Nerede e, zarar, Müslümanların zararı neredeyse onu tespit edip onu, o zararı yapmaya çalışır. Tabi din adamları öldürmek e, Müslümanların başını yok etmek demektir. Dolayısıyla Müslümanların başı kesildiği zaman Müslüman başsız kalır. Dolayısıyla istedikleri, zaten istedikleri zararı verebiliyorlar. Zaten zarar veriyorlar. İstedikleri zararı rahat bir şekilde verebiliyorlar. Dolayısıyla son zamanlarda bu da bir taktiktir. Bu da bir yok imha taktiğidir. Müslümanları imha etme taktiğidir.